Şimdi ekranda bu balonu şişiriyorum. Balonu şişirdim. Şimdi de bu iğneyi balona batırıyorum. Ama balon patlamıyor. Hayat da böyle değil mi? Kimi insanlar dışarıdan kırılgan görünür ama aslında dayanıklıdır. Çünkü içinde esneklik vardır. Psikolojide buna psikolojik dayanıklılık denir. Yani zorluklar seni delip geçmez. Sen onları esneyerek karşılarsın. Unutma, güçlü olmak demek hiç darbe almamak değil. Darbe gelse bile patlamadan yoluna devam edebilmektir.